Bilim insanlarının tahminlerine göre dünyamız bundan dört buçuk milyar yıl önce oluşmuştu. Önce kara parçaları ve denizler oluştu. Sonra sırasıyla bitki ve hayvanlar dünyadaki yerini almaya başladı. Ve yeni bulunan delillere göre üç yüz bin yıl önce insan hayatı başladı. İlk insanla birlikte dünyamız boş ve hali bir yer olmaktan kurtuldu ve şenlendi. İnsanla birlikte dünya ve varlık anlam kazandı. Evrendeki her şey bir anlamda insanın varoluşu ve hayatının devamı için düzenlenmişti. Güneş ısı ve ışık kaynağı, ay gece lambası, yıldızlar kandilleriyle birlikte bu aziz misafirin emrine verilmişti. Elmanın rengi gözüne hitap ederken tadı diline, içindeki vitaminler de tam da ihtiyacı olduğu ölçüler içinde dizayn edilmişti. Evrendeki cansız varlıklar, bitkiler, hayvanlar, kısaca tüm varlık alemi, son misafir olan insanın rahat ve huzurunu sağlamakla görevlendirilmişlerdi. Ve insan sorgulamaya başladı. Ey insan! Sen kimsin, necisin, nereden gelip nereye gidiyorsun? Bu uçsuz bucaksız evrende işin ne? Tüm varlık alemindeki en küçük figürden en büyük uzay cisimlerine kadar her şey büyük resmin bir parçası olarak bir anlam ifade ediyorken, acaba insanın anlamı neydi? Diğer varlıklar adeta kendilerine verilen görevi şuurları olmadığı halde hakkıyla yerine getirirken, insan ipi boğazına sarılıp istediği yerde otlamak için başıboş mu bırakılmıştı?
İnsanın varlığıyla başlayan sorgulama son insana kadar devam edecek. Tabiatıyla soru her ne kadar aynı da olsa cevaplar farklılık gösterebilecek. Evet, felsefe de bu sorunun cevabını arıyor, dinde. Felsefecilerin cevapları farklılık gösterirken semavi olan dinlerin ortak bir noktada birleştiğini görüyoruz. İrfan Okulu olarak bu sorgulamayı sizlerle birlikte yapalım istiyoruz. Birlikte bir hakikat yolculuğuna çıkalım. Genelde evren hakkında sorgulama yaparken, özelde insanı yani kendimizi konuşalım. Kendini bilen Rabbini bilir hadisi gereği kendimizi okumaya, anlamaya, çözümlemeye çalışalım. İnsanın bu kainatın özü, özeti olduğu fikrinden yola çıkacak olursak, özde yapacağımız arayışlar hakikati bulma konusunda bize ışık tutacaktır. Yolumuz da, yolculuğumuz da kutlu olsun.